Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skibidi Toilet oyunu oynuyoruz. Ee, kış güncellemesi geldi. Ben de bunun üzerine video çekmek istedim. Tabii ki de daha bugün gelmedi. Ee, bu daha önce geldi. Ben çekmek istemedim. Daha biraz araştırayım diye falan. Gördüğünüz gibi Ayşe'den dızladım <laughs> Titan Prism'lerim var. Ee, ondan dolayı işte böyle. Evet arkadaşlar, bugün North Pole'u bitirebilirim. Nightmare de bitirebilirim. Ama ben ee, ne yapsam? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, aklımda güzel bir şey var. Ama ama şimdi arkadaşlar, bugün geldi aklıma ne yapacağımız, sadece kış eşyaları ile oynayacağım. Bu bu başka neyi takmadım ya? Heh, bir de bu. Evet, Sinister Titan T V beni alamadım. Daha gördüğünüz gibi var. Ha, ellide benim daha on dört aşamam var. on dört aşama sonra ise şey, çok güzel bir şey olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi ben bunun neredeyse hepsini tamamladım. Ekstrem falan var. Collect şey beş bin şey falan var işte. Evet, neyse boş yapmayayım. Ele girelim. Acaba başka bir şey mi yapsak? Hmm. Bir dakika ya. Buldum arkadaşlar. Sadece üç eşya challenge yapacağım. Evet, envanterimiz bu. Envanterimiz ciddiyim bu. Gidiyoruz. Arkadaşlar, sizin bir challenge'ınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da mesela envanterimi çark belirliyor gibi bir şey yorum yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, benim planım var az çok. Aklımdaki plan çok güzel bir plan. İlla ki işe yarıyor. Hatta ben bunu uyguladım.
Ya uygulamadım da arkadaşlar, şey videodan önce ben bir el oynamıştım. Onda işe yaramıştı diye hatırlıyorum. Ben bunu neden upgrade dedim ya? Söyle Santa T V ben, ben seni neden upgrade dedim? Çünkü upgrade desim geldi, mantıklı. Evet. Evet arkadaşlar. Bu dalga beşe kadar gelsin. Ondan sonra buraya bunu koyacağım. Böyle bam bam diye. Şimdi üç yüz, dört yüz, beş yüz param olacak. Evet. Şöyle bunu upgrade'lersek dalga dörtte güzel bir aşama kat etmiş oluyorum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir dakika, ben yine şunun önlemini alayım. Skiplediği zaman bunu buraya koyacağım. Bam. Bitti. Heh, tamam, koydum arkadaşlar. Şunu da upgradeleyeyim. Bu daha kalacak. Upgradelenmeyecek bu daha. Bunları level üç yapacağım. Hatta ilk bunu upgradeleyeyim ya. Canı az aslında. Evet. Şimdi bunları hepsini level üç yapacağım. Bu kısa sürer. üç yüz, yüz elli, yüz elli, altı yüz, yedi yüz. Yüzde var desek sekiz yüz. Yani iki dalga olabilir. iki dalga, evet. Evet, şöyle birincisini upgrade'leyelim. Lan. Ee, bir şey olmaz. beş yüz. Dalga sekiz uzadı ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hadi be, skiplemeden önce beş yüz olur mu? Olmaz. Neden olsun ki? Yok arkadaşlar, olmaz skiplemeden önce beş yüz. Evet. Olmadı. Şunları bir level dört yapacağım. Ondan sonra bunu bir upgrade daha atacağım. Evet. Yarım saat skiplemesini bekliyoruz oyunun. Şimdi skiplemesi lazım. Neden skiplemedi? Heh. Auto skip açık da oynayabilirim bunu. Hatta öyle bitireceğim. Ya bitirebilirsem o da. Büyük ihtimal bitiremeyeceğim ama. Olsun.
Ve bam. Bunları şimdi level altı yapacağız. Birazcık gerçekten uzun sürecek. beş yüz, beş yüz, bin beş yüz tamamdır. Bunu upgrade diyeceğim. yedi yüz elli, yedi yüz elli, bin beş yüz. Aslında direkt bunu upgradelesem de olur. Ben bunu direkt upgradeleyeyim bence arkadaşlar. Upgradelenmiyor. Heh. Şimdi bin, iki bin veriyor bize. Yok daha fazla. iki bin iki yüzlerde bir şey. Şimdi bunu level altı yapacağım. Hatta bunu yapsam. Öyle daha karlı geliyor bana. Bunu bir kez daha upgrade edeceğim ve tekrar Scientist T V upgrade edeceğim arkadaşlar. Evet. iki bin yedi yüz elli alıyorum. Ve bam. Upgrade'lenmiyor. Heh. Şimdi bunu upgrade edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sesim bozuk geliyor olabilir. Özür dilerim. Hastayım. Burnum tıkalı. Bunu upgrade diyeceğim. Şimdi ve oldu. Şöyle. Sıra geldi tekrar bunlara. İleride çok para lazım olacağından dolayı ben bunları şimdiden upgrade'liyorum. bin beş yüz, üç bin beş yüz. <laughs> Aa, oldu skiplemeden. Heh, evet. Bunu upgrade dedim. Maxlasam mı? Bunu mu upgradelesem? Hmm. üç bin. Önce bunu upgradeleyeyim. Şu e, Scientist T V. Ondan sonra olur. Şöyle. Evet. Titan Speakerman'leri bunları maxlayınca koymaya başlayacağım.
Yarım saat sonra anca birikir para. bin üç yüz, bin dört yüz, ha, skip dedi. Ve altı bin oldu arkadaşlar. iki bin, bin beş yüz, bin beş yüz, üç bin, beş bin. Bunu upgradeleyeceğiz. Evet, bunu upgradelemem için para lazım. Klasik. Bunu da upgradelememiz lazım. Bu da klasik. Ve bitti. Skip deyince artık Titan Speakerman'lerden koymaya başlayacağım. Şimdi artık arkadaşlar bize el başı altı bin veriyor. Ya of. Arkadaşlar bu dikdörtgenin içine Upgrade Titan Speakerman'iniz ya da rastgele Mythic U T C falanınız varsa onu koyabilirsiniz. Ben buna şey diyorum. Ölüm dikdörtgeni. Şöyle yaparsam, koyabilirsem tabii. Heh, koydum arkadaşlar. Upgrade Max. Ve tabii uyanırsa bunu da maxlamayı düşünüyorum. Daha maxlayamıyormuşum. Upgrade. Bu iki upgrade olursa herhalde upgradelemiyorum. Upgradeleyemiyorum. Bu dört yüz vermiyordur kesinlikle. Bundan eminim. Ama bunlardan kasarım. Ve evet arkadaşlar. Şimdi sıra bunda. Bunu da maxlayacağız. Şöyle. Ve max gördüğünüz gibi. Hayır. U F O gidiyor.
Koyabilirsem. Neden? Upgrade. Bir sonraki dalgada max. Ve ve max. Upgrade. Gördüğünüz gibi her şeyi yok ediyorum. Bunları yapmak birazcık eşyaları kasmam zor olmuş olabilir. O günler hep eziyet çektim. Ee, arkadaşlar ben nasıl bu seviyeye geldim diye sorarsınız. Her şey Morloni diye bir kanal var. Onun sayesinde. Ee, siz bilmiyor olabilirsiniz ama benim Titan Speakerman'im imzalanmış. Titan Speakerman'leri nasıl aldığımı hatırlamıyorum. Lobide gösteririm. Trade'den. Ama ben bunu birazcık pahalı... Ha, hatırladım arkadaşlar. Ben hem bu mod gelince hemen girdim. Ee, kutudan Santa T V çıktı. Ondan sonra Santa T V çıkınca direkt onun Titan Speakerman'e trade ettim arkadaşlar. O zamanlar tabi Existaz olduğu için. Adam kesinlikle arkadaşlar şu anda pişmandır. <coughs> Siken değil. Çok o zaman için o. O zaman için iyi bir şeydi. Şu an herkes bunu aldığına pişman oldu, trade aldığına. Çünkü yüzde dokuz şanslı çıkıyor. Çok kolay çıkıyor. Ya ben mesela iki tane kutu açıyorsam bir tane Santa T V çıkıyor. Bazen çıkmayı da biliyor. Belli olmuyor arkadaşlar. Şöyle şuraları da kaldırayım. You have too many jobs diyor. Ve max değil. Şimdi max. Evet. Uyudu. Wow.
Arkadaşlar böyle daha fazla challenge gelmesini istiyoruz, istiyorsanız video beş izlenme olsun. Shortslarım çok güzel izleniyor olabilir. Ama normal videolarım hiç izlenmiyor. Eğer beş izlenmeye ulaşırsam yeni video gelecek. Ya bu da kolay olacağını düşünüyorum yani beş izlenme. Çünkü yani, yani ne bileyim kolay olacak. Auto skip'le oynayacağım arkadaşlar ya da şeye yorumlara auto skip açık oynayı diyebilirsiniz. <coughs> İstediğiniz challenge'ı yazın, onları deneyeceğim. Sadece mesela Speakerman. Ama yapmayacağım. En çok hangisi gelirse işte. Ya da arkadaşınla bitir derseniz o da olur. Ama sadece yorumlara yazarsanız. Arkadaşlar ben video atmaya geri başladım. Şöyle bir dakika. Santa T V'leri daha satmayacağım ama satacağım şimdi. Güzelinden bir on K param olsun. <clears throat> Şöyle satalım. Bunlar satınca arkadaşlar iyi para veriyor. otuz beş K oldu. Bunlar üç tane ya maksimum ihtimalim bayağı bir yüksek. Ben buraya da koyabilirim aslında. Şöyle maxlayalım. Bunu da level dört yaparım. Yapamadım. Evet olmuş zaten. Max bu da. Artık hiçbir şey yapamıyorum. Autoskip'i burada kapatacağım. Buraları hızlandıracağım arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.
Arkadaşlar nedense yenildim. Ee, çok saçma bir şey. Ya o kadar emek verdim. Yenildim. Bunu yendiğim eşyalar güçsüz mod yendiğim eşyalar. Ama nasıl yani daha güçlü şekilde yenemiyorum? Onu anlamadım. Bir de çok kolay olması lazım bana göre. Ama çok saçmaydı. Gerçekten de çok saçmaydı. Ee, şu altı yüz paramı alayım. Hemen Lucky Boost'um bitmemişken. Gördüğünüz gibi hemen şöyle video içinde kutu açayım. Evet arkadaşlar, video içinde kutu açılımı yapacağım. Mythic çıkarsa yani ha, sevinçten havalara uçacağım. Mythic çıkma ihtimali de çok düşük. Hayır. Video içinde açtığım için daha şanslı olacağımı sanıyorum. Bre. Legendary gelse bile sevineceğim arkadaşlar. Woman. Şu an rekorumuz Rare. Roket kameraman gelmez. O kesin. Gelmedi. Santa T V'den yok. Santa T V'den şanslıydı ama olmuş. yetmiş elmasım oldu. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bunun yayınlaması iki saat. Ya bu video yayınlanırsa ondan iki saat önce falan. Bir dakika bakalım. Evet, şu an siz şahitsiniz. Videoyu bitirmeden önce şu kişi O çekiyorum. Arkadaşlar, Canan nasıl Türk olamaz? Anlamıştır belki. Kesin kabul etmez. Yani yapacak bir şey yok. Türk olmama ihtimali yok dedim. Türk değil galiba. Video içindeki son kutularım yüz on beş. Ve açıyorum kutu ve açtım. Oha! Arkadaşlar, e, sattığıma değdi. Bence sattığıma gerçekten değdi. Legendary'm daha oldu. Legendary koleksiyonuma bir tane Legendary daha eklendi. Neyse, bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda hoşça kalın ve bay bay.